Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda ekip var. Ne habersiniz?
İyiyiz. İyiyiz.
İyiyiz be kankam. Sen nasılsın?
O ne oğlum? Arkadaşlar kamerayı göstermek isterdim çünkü çok komik bir olaylar var burada. Hadi gelin o zaman başlayalım ya.
Aynen. Aramızdan biri jelibon yiyor.
Jelibon canavarı var.
<laughs>
Kraker canavarı da oluyor bazen.
Jelibon canım.
Ama uçtum ben.
<laughs>
Oha, Mevlana oldum oğlum ben.
Oğlum ekranı görmeniz lazım.
Ben de.
O kadar komik. <laughs> Ekranı görmeniz lazım.
Neyse dur arkadaşlar, ben burayı durduruyorum. Arkadaşlar geri geldik.
Açın şurayı kimse.
Arkadaşlar kamera arkasını gördü. <laughs> Gördürdü.
Görmemeniz lazım.
Ya, aman ben konuşmak istemiyorum ya. Görmeniz lazım arkadaşlar ya.
Bence yarışa gidelim şimdi.
Harbi yarışa gidelim ama Ahmet bulamaz.
Lan ne oluyor oğlum? Tabii.
Ondan bir saat sonra ben de bulamam.
Ahmet harita üzerinde yuvarlak çiz, yarış yerini göreceksindir.
Tamam ben buldum, ben buldum, ben buldum ya. Pardon, bulamadım. Burada buldum, buldum, buldum ya, buldum, buldum.
Buldum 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 buldum.
Ne oldu sanki oralara
Ama fazla ileri.
Bulamadım galiba. Bulmuşum, bulmuşum.
Ben buldum ya.
Evet kimi geçtiysem onunla yarışıyorum şu an.
Bulmuşum. Geldim arkadaşlar. Siz de gelin lan.
Onun arabası.
Arkadaşlar.
Çekilin de yarış yerine gir.
Oha! Adamda 600'lük araba var.
Ben buldum yarış yerini beyler. Oha.
O kadar gaza basmaya alışmışım ki.
Yuh.
Kanka kaçın bence.
Adamda Robux'lu araba var. Adamda Robux'lu araba var. Beni görme.
Harbi kaçın abi, kaçın.
Oha ben
Açın lan.
Bu arada arkadaşlar,
basıyorum. Kaçmıyorum. Kaçmıyorum, yarışacağım.
bu arada biz ekipçi buradaki arabayı almaya çalışıyoruz, gösterelim. En kolay alan ben olacağım galiba.
SSK Sodora.
En kolay alan benim.
SSK Sodora.
Çünkü 5 milyonum var. 6 milyon bugün olursam yarın alırım ben. Bu arada arkadaşlar Mercedes G63 aldım.
Beyler çöldekine gidek mi?
Videosundan eser kalmadı. Ne oldu kanka?
Beyler çöldekine gidek mi?
Nereye?
Birinci, yok kanka ikinci oldum. İkinci oldum.
Ben gelsem ben ikinci olurdum da neyse.
İkinci oldum.
Arkadaşlar ben plaja gidiyorum.
Evet.
Güneşleneceğim. Hulk güneşlenecek kanka. Arkadaşlar ben plaja gidiyorum.
Oğlum nerede yarışacağız?
Arkadaşlar plaja gidiyoruz. Çek. Dıdıf dıdıf.
Plaja gidiyoruz. Üç. Ekipçe plaja gittik.
Arkadaşlar ekipçe plaja gittik. Şaka şaka. Oğlum biz neden bir saattir boş yapıyoruz?
Evet.
Nereye gidiyoruz lan?
Arkadaşlar şu an ekranı göstermem lazım. 5 milyon 800 bin lirayla birinci sıradayım. Herkes bir Ahmet'in ekranından baksın.
<laughs> Yusuf sen ne yaparsan ben de onu yapacağım.
Ahmet çekilirsen ben ilerleyeceğim.
Çekildim ben.
Arkadaşlar ben komik bir parkur.
Manyak bana çarpacaktı.
Arkadaşlar bu videonun kanka 3. dakikasını izlerseniz şov olur ama ben buradan çıkamam belki.
Baba.
Çıktım.
Arkadaşlar plaja geliyorum, bekleyin.
Ben plajlı değilim bu arada. Bir Fion Mulpit'le yarışıyorum.
Salak.
<laughs> Kanka onunla yarışırsa kanka anca
Ben yenilirim bence lan.
kanka yenilmekten de öte.
Oğlum nerede yarışacağız?
Neyse çok boş yaptık kanka.
Ben daha bunu edemiyorum.
Ben reset çekiyorum.
Arkadaşlar SSK Dotora'yı almak için bayağı para kasmamız lazım.
Yarışma yapacağım lan ben. Şey var.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaş.
Ben şöyle biraz yanlayarak ben çölün oradayım zaten.
Kanka benim eşek otu zaten. Kanka benim eşek otu zaten çölün orada.
<laughs> Eşek otu. Eşek otu ne oğlum?
<laughs>
Benimki ama benimki daha iyi. Kazık oto.
Kazık otu.
Oğlum nerede yarışacağız? Söylesenize.
Kanka çölde.
Ahmet.
Ahmet bence sen gelme çünkü biz geçeriz.
Aynen.
Yok Ahmet beni geçebilir.
Bence gelmeye çalışma.
Daha demin beni Ahmet kanka geçti.
Arkadaşlar ben bu videoda bir 6 milyon olurum. Çünkü çok az.
Kanka
Çok az ne?
Hayır Emir 6 milyon
Ahmet'in arabalar bozuk bu arada.
Harbi arkadaşlar şimdi sabah 75 bini varmış.
olmamalı. Hayır.
Gitmiş 70 binlik araba almış, diyor ki ben ikinci sınıf almak istiyorum. Burada arabayı da gösterebilir miyim ben? İkinci sınıf o arabayı gösterebilir miyim ben? Dur. İkinci sınıf nerede? Nerede dur. Bu araba. Bakın. Durun.
Ya ikinci sınıf araba alacağım diyor.
Bak birinci sınıf 70 binlik Camaro'yu almış arkadaşlar.
İkinci sınıf.
75 bini varken niye bunu almış?
Sonra da diyor bize sonra da bize
2 milyon. Ben ikinci sınıf araba istiyorum. Neyse ama dalga geçmeyelim. Ben Yusuf anlat.
neyi?
Benim bana ne olduğunu anlat bakalım, kazıklandığını.
Aa evet. Zamanında Emir Bugatti Davro'yu kasarken yanlışlıkla 2.250.000'lik arabayı almıştı.
O da altımda şu an arkadaşlar.
Bir de o araba bu gibi. Bu gibi.
Bu oğlum zaten.
Kötü bir araba bence.
Bence de. Ama 351 basıyor.
Kanka çöldeki yarışa gelin.
Yok abi ben para kasacağım. 6 milyonla olacak benim. Arkadaşlar basıyoruz. Çek. Dıfı dıfı.
Neyse ben de para kasacağım. Çölde kasacağım.
Benim 5 milyon 942 binim var.
Abi ben buradan nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar SSK doktor almam SSK doktor almamı istiyorsanız, yani alma videosunu istiyorsanız bu videoya 3 like gelirse o videoyu çekeceğim.
SK.
Bundan 2 gün sonra.
Zaten %100 gelecek. Zaten %100 gelecek kanka.
Tam 5 like gelirse.
Kanka jelibon canavarının jelibonu bitti. Hayır.
Dınını. Neyse.
Kanka timsah mı dev solucan mı?
Arkadaşlar kamera arkasında Yunus orada kraker yiyor, jelibon yiyor, nyam nyam ses çıkartıyor.
Kanka
Kraker değil. Tek jelibon yiyorum.
Kraker yemedin mi?
Yunus bize bir kere fotoğraf atmıştı. Fotoğrafta bir tane timsah jelibonu var. Bir tane de solucan jelibonu var. Onları kapıştırdım.
Kapıştırdım onların hepsini.
<laughs>
Kutlama.
Onları kapıştırırsan hangisi kazanır diye bize soruyor.
Godzilla kazanır oğlum.
Bu şey gibi oldu kanka. Ahmet bilir. Ahmet bilir. Hawaii ile Dominik savaştı, Küba kazandı.
He, anladım.
Dur. Çok az param kaldı arkadaşlar. 6 milyon olursa hiç kimseye para vermiyorum.
Benim 3 milyon, ben 3 milyon olmalıyım.
Ben de.
Arkadaşlar şimdi birilerini kazıklayacağız.
Ben 3 milyonum.
Bakın Ahmet sana para atıyorum. Ahmet.
Bana at. Bana at. Benim daha çok ihtiyacım var.
Tamam.
Oğlum hani para atamıyordunuz lan?
Attım.
Yalancı mısınız oğlum?
Oğlum ben en az 1 lira atabiliyordum zaten.
He he, ben de inandım değil mi?
Gel lan göstereyim dur. Dur Ahmet neredesin? Ahmet neredesin? Dur. Oyunda mısın sen?
Hayır.
Tamam. Dur. 50 bin.
Aa.
Tamam 50 bin. Bak. Kanka videoda izlersin bak. Şu an fazla para attığın için herhalde 46 bin lira atabiliyorsun vardı. Videoyu izle bak kardeşim.
Emir.
İnanmıyorsun inanma. Hı.
Emir ormana git.
Orman nerede oğlum?
<laughs> Sen bilirsin.
Orman ne oğlum? Çöl mü?
Kanka sen bilirsin. Ormana git.
He. <laughs>
<laughs> Gerçek hayatta konuşuyorum.
Allah. Kanka benim 6 milyonum oldu.
Kaan bilir. Bu orman olayını Kaan ve Emir bilebilir.
Ne?
Ahmet'i sanmıyorum.
Anlat hadi anlat anlat hadi. Heh, ne?
Yok yok, video dışında anlatayım. Burada çok gerçek hayatla ilgili çok konuşmayalım. Video dışında anlatayım.
Tamam o zaman videoda telif yemek istemiyorum ben. O yüzden söyleme. Anladım çünkü arkadaşlar ben biliyorum bunu. Kanka şu an benim 6 milyonum var.
Aa, bir kere yarış yapalım abi. Sokak yarışına gelin ya.
Kanka çöle gelin çöl çöl.
Abi ben çölden daha yeni çıktım ya.
Kanka
Sokak yarışına gelin.
Ha, tamam geldim.
aynen ya. Sokak yarışı.
Arkadaşlar biz bir sokak yarışında toplanıp geliyoruz.
Buraya geçiyorum şimdi.
Arkadaşlar geri geldik. Ve bayağı kişi var.
Toplanamadık. Toplanamadık.
Şimdi arkadaşlar toplanamadık ama biz Yusuf'la yarış yapacağız.
Kanka uzun olan seçin.
Tam da geliyordum var ya.
Uzun yarış. Kanka uzun yarışı.
Abi ortadakini seçmemiz lazım.
Bir tur, bir tur abi.
Bir, bir.
İki tur yaparsak ölürüz.
Abi yetişemeyeceğim ben.
Harbi bir.
İki tur yaparsak ölürüz.
Arkadaşlar bir tur yapıyoruz ve bu turu yenersek yenmiş olacağız.
Aa çok hafif.
Bilmiyorum kanka ben de. Yusuf sal.
Salmam.
Çok salmasın.
Ben geldim oradayım. Yarıştayım.
Saldım bu arada gerçekten. O.
He kesin. Ben
Beyler az kalmış ben. Beyler az kalmış ben Zoom'dan atarım.
arkadaşlar ben beşinciyim. Arkadaşlar
Beyler ben Roblox'tan Yusuf'a atarım.
Ben ikinci.
bu yarışı bitirirsek
Arkadaşlar ben ikinciyim.
ben beşinciyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben basamıyorum o kadar.
Birinci
Çünkü ben arkadaşlar bu map'i hiç oynamadım yani bildiğiniz.
ensemde. Birincinin ensesindeyim. Neredeyse berabereydik.
Arkadaşlar ben bu yarışı hiç oynamadığım için çok bilmiyorum. O yüzden yani yapamıyorum.
Ben üçüncülüğe kadar düştüm ya.
Kanka bir tane çok fena araba geldi.
Arkadaşlar
Üçüncülüğe düştüm. Üçüncü olarak bitirdim ben.
Kaç basıyor?
ben beşinciyim hala ya. Ben bir de yarışın ilk başlarındayım bildiğin.
Kanka bütün haritayı dolaşıyorsun, geri yarış yerine geliyorsun. Bu haritada öyle.
Abi hayır, ben bu map'i hiç oynamadım, o yüzden bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Çok sormadım ya.
Bay bay.